Arkadaşlar ben geçen de videoda demiştim size otel değiştireceğiz diye. Bugün otel değiştiriyoruz. Ama buradaki metrolar hakkında bir şey söylemek istiyorum size. Burada 3 metro birbirine bağlandığı için mesela bir metroya bindiğiniz zaman bir kez kart basıyorsunuz. Ondan sonra bir daha kart basmıyorsunuz. Yani diğerlerine aktarma yapacağınız zaman. Yani bir de şöyle bir şey de var. Bir günde 6 riyal harcayabiliyorsunuz. Bir basım 2 riyal. Başka ne diyecektim? Aynen. Metro hakkında böyle bir bilgi var. Gerçi ben bunları daha detaylı gösteririm diye düşünüyorum ama gösteremesem de bu videoda söylemek istedim şu an. Direkt girişi böyle yapayım falan. <laughs> Bu konuşmaya da başladım. Biraz garip oldu ama. Neyse. İşte biz yüklendik, gidiyoruz eşyalara. Arkadaşlar biz hala otelimize doğru yürüyoruz. Yeni otelimize. Ama karşımızda şöyle altın kaplamaya benzer bir yer var. Alp, burası da mı otel sence? Çok çok güzel duruyor ama. Ama tabii bizimki orası değil. Bizimki 4 yıldızlı başka bir otel. Nereden gidiyoruz? Karşıya mı?
Şu an ben
Tamam, gel. Otelimize geldik. Burası böyle uzun. Güzel bir yere benziyor. İçinde çekeceğim zaten birazdan. Bakalım nasıl, güzel mi, kötü mü? Şu an rüzgar çıktı, büyük ihtimal beni duymuyorsunuz. Ama neyse. Diğer otelimiz hayvan gibi büyüktü. Bu da onun aksine o kadar dar ki. Tam tuvaleti, küveti ayrı ayrı var. Demek ayrı ayrı aynı anda iki kişi girebilsin diye çok düşünceliler. Onun haricinde o da böyle. Bilmiyorum, diğerini göstermedim galiba ama diğeri çok çok büyüktü. Aşırı büyüktü diğeri. Tam bunda da yine çelik kasa var ama bu eski usul neredeyse. Diğeri çok, bilmiyorum ya, diğer otel çok iyiydi. Bu ufacık. Diğeri iki yataklıydı, bu tek yataklı. Biz iki yataklı seçmiştik. Bilmiyorum. Ve diğerinde kocaman bir pencere vardı. Bunda ufacık pencere ve manzaramız bina. Ben bu oteli beğenmedim. İsmini vermiyorum. İsterseniz yazarım. Ama yani denize yakın tek güzel yanı o. Onun haricinde diğer taraf kat ve kat daha iyiydi. Ama tabii fiyat olarak da buna göre çok uçurum gibi farkı da vardı. O ayrı konu. Az önce şöyle bir saçmalık oldu. Biz diğer odayı beğenmedik. Başka bir odayı talep ettik. Başka odayı verdiler. Biz diğer odaya bakalım derken ben kartı içeride unutmuşum. Kapı bir daha geri açılmadı. Şimdi Alp gitti. Kartı alacak. Yeni bir kart çıkartacak. Geleceğiz. Eşyalarımızı da öbür odadan aldık. Bu odaya taşıdık. Ben Alp'i bekliyorum. Biraz da dalgınlığıma geldi. Orada yeni odada video çekeceğim dedim. Alp de çıkalım sonra çekersin dedi. Ben de orada hemen <laughs> panikledim. Kartı unuttum. O yüzden dışarıda kaldık. Neyse, Allah'tan yani resepsiyonlardan biri iyi, biri pek de iyi değil.
Hani bir Hintliydi herhalde abi ya da Pakistanlı bilmiyorum. O birazcık daha kabaydı. Kız olan Asyalı kız vardı. O biraz daha hani kibardı. Hiç şey yapmadı. Biz dedik burayı beğenmedik. Bizi manzaralı ya da yolu göreceğimiz bir yer verir misiniz dedik. Tamam dedi, direkt verdi. İyiydi yani. Buranın koridorlarının her duvarında tablolar falan koymuşlar. O konuda iyi. Ve bu otel diğerine göre daha kalabalık ama diğeri dediğim gibi daha pahalıydı ve daha lükstü. Ama bu da iyi yani. Bunun artısı deniz kenarına daha da yakın olması. Tam diğeri de yakındı ama buna göre bir tık daha uzak. Yani 20 dakika daha uzakta. Ama bu da yine güzel. Burayı da ben yine beğendim. Yani odaları ufak olmasa daha iyiydi. Diğeri çünkü o kadar büyüktü ki. O otelin videosunu ben çekmiştim aileme göndereceğim diye. Onu da olmadı videonun içine koyarım. Nasıl bir yer olduğunu. Oradan anlarsınız. Ama videoda göstermedim sanırsam ya. Unuttum. <laughs> O kadar çok video çektim ki arka arkaya. Unuttum. Arkadaşlar az önce bahsettiğim oda burası. Hani en azından manzarası var. Manzarası dediğim yola bakıyor. Diğeri binalara bakıyordu. Ama diğer otelde bir de camlar tertemizdi. Burada lekeler öyle belli oluyor ki. Olsun, demek ki buradaki oteldekiler pek çalışmıyor. Ama en azından yola bakıyor. Diğeri gibi apartmanın, yani diğer odadaki gibi apartmanın içine bakmıyor. Bir de öbür otelimiz çok harikaydı. Harika ötesi. Banyo aynı burada. Yani değişen banyoda bir sıkıntı yok. Değişen bir şey yok. Ama diğer odamıza göre iyi. Otelimize göre değil, odamıza göre. Bunu ayırt edelim. <laughs> Otelin havuz kısmına geldik. Yani diğeri kapalıydı, bu açık havuz. Güneşin alnında. Ama su soğukmuş. Onu öğrendik. Yani havuzun boyutu sanki diğerine göre bir tık daha büyük mü? Bana öyle geldi. Şurada manzarası var. Yine. Yani manzarası çok da önemli değil ama bilmiyorum, güneşin alnında yüzmek birazcık sıkıntı olacak gibi. Allah'tan su soğuk. Bakalım. Anca hazırlanıp dışarı çıkabildik. Şimdi bir yine her gün olduğu gibi McDonald's, sonra bir Carrefour, bir alışverişimizi yapacağız. Ondan sonra ne yaparız bilmiyorum. Size bu yolları da göstermek istiyorum. Gerçi bunu göstermiş miydim? Yok, göstermedim. Göstereyim. Yollar böyle. Zaten şu an olduğumuz yer deniz kenarına çok çok yakın. Zaten şu karşı taraf denizin olduğu yerler. Öyle olması lazım değil mi? Şurası kaldığımız otel. Küçük ama alıştım sayılır. Ama tabii diğeri kadar olamaz. Diğeri harika büyüklükteydi. Aslında hiç yoktan iyi, ne yapacağım?
Abi şu taraftaydı değil mi Deniz? Aynen. Doğru hatırlamışım. Ben internet olmadığı için bakamıyorum yani. Ha, bir şey daha söyleyeceğim. Şurada gözüm görmüyor hiç. Şurada Katar bir şey yazıyor.
Ben de okuyorum.
Ben de okuyamıyorum. Telefon kamerası da o kadar çekmedi. Kızılay mı diyecektim hani bu Müslüman ülkelerde Kızılay var. Hristiyan ülkelerde Kızılhaç var ya.
Kızılhaç yok.
He?
Kızılhaç yok. Red bilmem ne yazıyor.
Kızılay'dır o. Tam işte Kızılay'dır o. Kızılhaç olsa duramaz. <laughs> Aynen. Ya bunu zaten Kızılay Kıbrıs versiyonunu biliyoruz. Kızılay Türkiye versiyonunu biliyoruz. İşte aynen bak bu da Kızılay Katar versiyonu. Evet bunu da görmedik demeyiz. Şu an böyle kuru kuru öksürük tuttu nedense anlamadım. Aynen. Kızılay. Şu an karşıdan karşıya geçeceğiz herhalde.
Karşıda
Burada göremiyorum ben de. Karşıya doğru mu geçelim diyorsun? Şimdi otobüse binmemiz lazım ama bir arkada vardı bir tane. Galiba arkaya doğru gidiyoruz. Neyse şu işin içinden bir çıkalım da tekrar videoyu başlatacağım. Biz otobüs bulamadığımız için şimdi 15-20 dakika bu sıcak havada yürüyoruz. Allah'tan akşam olduğu için sıcaklık biraz daha çekilir durumda. Ama sabah bugün eğer bu sabah aşırı kötüydü. Çok sıcaktı değil mi? Evet. Abi şu an kafa sallıyor. Niye konuşmuyorsun? <laughs> Neyse biz şu an bunun altında birazcık yürüyeceğiz. Zaten yakın galiba. Buradan sola dönmemiz lazım değil mi? Yoksa sağa mı? Sağ mı sol mu? Sağ mı sol mu? Bak bakalım. Aynen buradan sola dönecekmişiz. Şuraya doğru gideceğiz. Bakalım. Arkadaşlar şimdi McDonald's'a geldik. Şöyle sıra numaramızı alıyoruz. Sıra numarasını aldıktan sonra kadın getiriyor ya da adam artık kim çalışıyorsa yemeği kendi ayağınıza getiriyorlar. Yani bu güzel bir özellik ama Türkiye'de yok bildiğim kadarıyla. Var mı? Ama her mağazasında yok herhalde. Yani şu ana kadar hiç denk gelmedi. Mesela şimdi getirdiler.
Ne bu?
Yarıda kesmek zorunda kaldım. Bu Big Chicken mıydı? Normal chicken. Ha, bu McChicken.
McChicken ama spicy.
Aynen bu özel içinde farklı şeyler falan var.
Değişik Türkiye'deki.
Bu da bu hangisiydi? Senin isimleri daha iyi biliyorum.
Big Mac.
Bu da Big Mac.
Ya bunların tatları Türkiye'ye göre kıyasla baya baya güzel. Mesela şu an bu sanki Türkiye'de hiç yememişim gibi bir tat veriyor benim ağzıma. Neyse şimdi biz bunları bir gömçürelim. Sonra tekrar devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, ben de bina fetişi başladığı için size yine binaları gösteriyorum. Büyük ihtimal sesimi duymuyorsunuz çünkü tam arabaların olduğu yerde. Alp aynen şöyle binaları göster. Bilmiyorum, buradaki binaların yapısı bana çok hoş geldi. Ya İstanbul'da yaşayan biri olmama rağmen şurada bina zaten yeni yapılıyor. Daha bir sürü yapılan yeni yeni kuleler var. Onlar var, hani bilmiyorum. Çok hoşuma gitti. Ayrıca şöyle kule olmuş. Oradaki sarımsı kule olsun. Baya baya hoş duruyorlar. Öyle. Şimdi yanımızdan geçen bir amca Arap abi gibi bize baktı. <laughs> Ve mal mal konuşuyorum diye kameraya karşı herhalde. Bilmiyorum. Bundan bahsetmek istedim. Başka yere gidelim şimdi de. Carrefour'a geldik. Hemen beleşe deneme ürünü aldık. Bunun adı ne biliyor musun? Ama gördüğüm kadarıyla Türkiye'de var mı?
Lions. Bilmiyorum.
Evet, ben de bilmiyorum.
Olmayabilir.
Ama olsun. En azından Türkiye'nin Carrefour'unda artık deneme ürünleri olduğunu sanmıyorum. Burada böyle şey hop bir şey kaptık bile. Bakalım şunu bir yiyelim. İşte az önce kaydettiğim, az önce değildi pardon, Carrefour'dan önce kaydettiğim şeyde arabaların olduğu yerde, kuleleri gösterdiğim yerde ses fazla düzgün çıkmamış olabilir diyecektim. Onu demeyi unuttuktan sonra bir de Carrefour'da ufak bir parça çektim. Ama bunu Carrefour'dan önce söylemem lazımdı. Şu an aklıma geldi. Neyse, bunu da dipnot olarak oraya ekleyelim. Alp, senin diyeceğim bir şey var mı? Evet, Alp kameralara gözükmek istemiyor. Neyse. Burada toplam kaç tane metro hattı vardı? 3,5 tane metro hattı var. Bizim çok sık kullandığımız metro hattı ve aynı zamanda havalimanına giden metro hattı bu. Hani bunu da böyle çekeyim, görün. <laughs> Gelirseniz falan ne diyor. Niye çekiyorum bilmiyorum bunu. Metrolar böyle. Ben aslında metroya biniş şeyinden beri çekip hani bunları falan detaylı göstermek istiyordum aslında ama olmadı. Bakalım. Daha buradayız. Bilmiyorum, yarın olur, yarından sonra olur. Bir ara çekip gösterebilirim. Hani çok önemli. Metro kartının düğmeye basıp nasıl yapılacağını <laughs> bilmiyorsunuzdur belki. Hani bunlar çok önemli detaylar. Bir de uygulaması varmış mesela, onu gösterebilirim. Ha bir de burada otele gidince şey göstereceğim. İnternet hızını. İnternet bayağı hızlı. Burada AVM'de bile 40 indirme mi oluyordu? Ne kadar indirme oluyordu? Öyle bir şey çok çok iyi. İnterneti bayağı iyi. Göz hizasını tutayım ya. Çenemde tutuyorum telefonu. İyi oran dedim. Ay kızdı bana. 40 tamam, iyi bir oran değil. Ama şeye göre iyi bir oran. Hani AVM'lere göre iyi oran. Ya da ne bileyim. Abi bizim AVM'de internet var mı onları bile biliyor. Bir de 40 MPS.
Yani hiç yok değil mi? Türkiye standartına göre iyi bence ama kötü tabii ki de. Kızıyor bana. <laughs> Kötünün iyisi. Aynen. Ortak yol. Kötü. Ortak yol ne? Orta yol. Kötünün iyisi. Evet, bizim metromuz geldi. Şimdi o interneti de göstereceğim size birazdan. Arkadaşlar şimdi metrodan indik ve bir şey fark ettim. Saat 11-12'ye geliyor neredeyse ama hayat hala devam ediyor. Mesela hani ben biraz daha şey bekliyordum. Artık 10'da saat ya da en kötü akşam ezanından sonra herkes yatar uyur tarzı ya da evlerinde olurlar diye düşündüm. Ama yok, gayet akıcı yani. Tabii böyle düşündüm diye şimdi altta yorumda şey yazmayın. Vay şerefsiz falan, niye öyle düşündün? <laughs> Sadece ön yargı yani. Bak, ön yargılarımızı kırmak için geziyoruz.
Ondan değil.
Mesela hayır, şimdi mesela bu ülkeden
Hayır. Katar'da zaten 15 tane ağaç var. Onu buraya dikmişler. O yüzden insanlar burada.
<laughs> o da olabilir.
Tarihi önemli ağaçlar var burada bak.
Evet, hepsi çok önemli ağaçlar. Ama evet, mesela burada yeşillik de çok gördüm. Şu ana kadar açıkçası çöl görmedim ben. Sadece uçakta aşağı doğru inerken bir çöl gördüm. Onun haricinde çöl görmedim. İşte bir yarın ya da yarından sonra safari yapmayı düşünüyoruz. Tabii siz bu videoları bir hafta arayla izleyeceksiniz galiba. Öyle olacak diye hesaba koyuyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi indirme hızımız 93,65, yükleme hızımız 94,50, pingimiz 4. Bu standartlara göre aslında iyi, yani bizim standartlarımıza göre zaten çok çok iyi. Bunu size göstereceğim diye hani söz vermiştim, o yüzden gösteriyorum. Yoksa burada saat bayağı geç oldu. Normalde unutmuştum ben bunu size <laughs> göstermeyi. O yüzden son dakika tekrar çekiyorum. Neyse, şimdilik bu videoyu burada bitirelim. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.